iki bin on yılında Türkiye'nin en önemli siyasi gündemlerinden biri A K P döneminin ikinci, Cumhuriyet tarihinin altıncı halk oylamasıydı. on iki Eylül'de yapılan referandumda anayasanın yirmi altı maddesi masadaydı. yüzde yetmiş üç nokta yetmiş bir katılım sağlandı. Sandıktan yüzde kırk iki nokta on iki hayır oyuna karşı yüzde elli yedi nokta seksen sekiz evet oyu çıktı. iki bin yediye göre çok daha kapsamlı bir anayasa değişikliği olmuştu. Anayasa Mahkemesi yeniden yapılandırıldı. on bir asıl dört yedek üyeli mahkeme on yedi asıl üyeden oluşacak, mahkeme üyeleri on iki yıl görev yapacaktı. Anayasa Mahkemesi'ne kişisel başvuru yapılabilecek, Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu yeniden yapılandırılacaktı. Yüksek Askeri Şura'daki ihraç kararlarına yargı denetimi getirilecekti. on iki Eylül darbesinden sorumlu olanların yargılanmasını engelleyen geçici on beşinci madde kaldırılmıştı. Meydanlarda vesayet, yargıyı ele geçirme, bölünme ve özgürlük söylemleri hakimdi. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan, bu ülkede bir daha darbelerin yaşanmaması, ülkenin geleceğinin karartılmaması, demokrasinin kesintiye uğramaması için evet diyoruz demişti. Erdoğan büyük Türkiye, güçlü Türkiye, itibarlı Türkiye vurgusu yapıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi A K P'yi suçluyordu. C H P'ye göre A K P yeni anayasayla yargıyı tamamen denetim altına alacaktı. Bahçeli, vatandaşın önüne getirilen paketin uzlaşmadan uzak, yabancı dayatması ve parti anayasası olduğunu söylemişti. M H P lideri A K P'yi P K K ile pazarlık yapmakla suçlamıştı. iki bin sekizde kurulan Barış ve Demokrasi Partisi ise aktif bir boykot kampanyası yürüttü. Partinin lideri Selahattin Demirtaş bu kandırmaca anayasa değişikliğine karşı oy kullanmayacağız demişti. O dönem Gülen Hareketi diye anılan Fethullahçı terör örgütü de evet diyordu. Fethullah Gülen mezardakilere bile evet oyu kullandırmak lazım diyecekti. iki bin on referandumu Türkiye siyasi tarihine geçen yetmez ama evet söyleminin ortaya çıkmasına neden oldu. Aralarında aydın, yazar, hukukçu, sanatçı ve öğretim üyelerinin bulunduğu bir grup değişikliği destekledi. Bir tarafta Türkiye'nin ilk kez on iki Eylül'le yüzleştiğini ve demokratikleşme yolunda büyük bir adım atıldığını iddia edenler, diğer tarafta A K P'nin yeni anayasayla yargı başta olmak üzere devletin tüm kademelerini denetim altına alacağını söyleyenler. iki bin on referandumu iki bin on yediye giden yolun kilometre taşı olmuş ve başkanlık sistemine uzanan yolu açmıştı.